Arkadaşlar öncelikle hoş geldiniz. Ee, bugünkü videomda sizlere dördüncü e, Clash Royale'de dördüncü ve beşinci arena e, savaş destesi e, göstereceğim. E, destem bu. E, yedi seviye bombacı, altı seviye domuz binicisi, beş seviye dev, beş seviye büyücü, sekiz seviye minyon sürüsü, yedi seviye goblinler, e, sekiz seviye oklar ve sekiz seviye barbarlar. E, öncelikle arkadaşlar unutmayın, e, ortalama iksir bedeliniz dördü geçmesin. Her zaman e, düşük iksirde kartlarınız bulunsun. iki, üç e, gibi. E, şimdi dev, bildiğiniz gibi devin e, canı çok. Önden devi salıp arkadan alan hasarı alan hasarı yapabilen bir kart bırakacağız. Büyücü veya e, bombacı veya büyücü gibi. E, aynı zamanda rakibin bırakacağı e, üstten minyon sürüsü bırak bıraktığını göze e, varsayarsak e, oklarımız var. E, hemen e, yaptığımız bir savaşı izleyelim sizlerle. Gerçekten etkili olduğunu göreceksiniz. Çok güzel bir e, deste. İyi seyirler. Önce dev bırakıyoruz çünkü canı çok. E, arkasından alan hasarı bırakabilecek bir e, kart bırakıyoruz. Bombacı. Bombacının ardından hemen min, e, goblinleri bırakıyoruz. Bakın o kuleyi nasıl alacaklar. Dev ölmediği için hem kendisi vuruyor hem de arkadakiler hem de arkasındakiler vuruyorlar. Evet, bu şekilde bir kulemizi almış olduk. Aynı kartları bir daha deniyoruz. Ee, dediğim gibi arkadaşlar, e, savaş destenizin ortalama iksir bedeli dördü geçmesin. Mutlaka iki veya üç iksirli kart bulunsun. Ee, bakın gördüğünüz orayı da aldık. Sırada üçüncüyü alacağız. Ana kuleyi, taç kuleyi.
Şimdi aynı desteği bir daha yapıyoruz. Devin arkasına bombacı veya büyücü bırakabilirsiniz, hangisi denk gelirse. Ama ben bombacıdan yanayım. Yine de siz bilirsiniz. Gördüğünüz gibi rakip bir kulemizi bile alamadan e, bu desteğiyle rakibi üç sıfır yendik. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.